Çok.
Merhaba arkadaşlar, Laugh Games video beraberiz. Bugün Hunger Games yedinci videoyu çekiyoruz. Benim adım Metan, yanımda Furkan var.
Abi sekiz kişi var oyunda. dokuz oldu.
Olsun. <laughs> Ortaya yardır.
Ay, sakın düşme.
Allah.
Taş kazma nedir ya? O tahta kılıç stick. Topla topla.
Allah, düştüm aşağı.
Ölme.
Hayır da koşmuyor. Heh.
Gördüm seni. Sana şey vereceğim. Taş kazma.
Sana tey vereceğim. Gel.
Taş kazma vereceğim sana. <laughs>
Gel gel gel. O chest. Chest'i görünce atladım lan.
Kaç kaç. <gasps> Hayır, ölüyordum la.
Abi bir sürü pantolonum var, gereksiz.
Bende de var bir. Ben...
Fazladan yay var.
Bende de var yay.
Eve gir eve.
Abi kılıcım var mı?
Evlere gir. Yok kılıç mılıç bende.
Ben sana taş kazma vereceğim.
Gir evlere.
<gasps> Chest. O enchantment'lı taş kılıç. Sana da tahta kılıç al. Attım.
Bende lan enchantment taş kılıç.
Ya nasıl al- almadım? Oğlum ben de almayı unuttum lan.
Al bakayım, hadi bakayım.
Abi çok komik ya.
Yemek var mı yemek?
Ee, var gel.
Ver.
Bir et bir elma atacağım. Çünkü üçü
Elma ver. E, o tamam, at at.
atıyorum.
Bekle. Ben şu evdeki chest'i alayım. Varsa tabii de.
O bir chest gördüm çok uzak.
Aha chest. Evlerde chest var lan. Tamam, ben dört tane şey buldum. Çorba şeysinden şey ettiren.
Şey şey tor.
Abi dört diyor ama bir tane işte gidiyor hepsi. Furkan tuzakta kaldım.
Hayır.
Beni bu <laughs> Abi tuzakta kaldım ya.
Etrafında bir tane de
Ev var, ev ev. Evlerin içindeyim. Abi beni bul.
oradan söyle, başka çare yok.
X üç yüz altmış üç Y Z eksi bin üç yüz on yedi.
Çok yakın. üç yüz altmış.
Aa solundayım lan, <laughs> solundayım, geri zekalı.
Ben solumu sağımı bilmiyorum. Çok.
Arkaya dön, arkaya dön.
Biliyorum. O enchantlı taş kılıç.
Allah senin. Ve gel gel.
Geliyorum abi. Ay salak. O ne yapıyor? Hmm, güzel tuzakmış.
Vur. Lan. Çıkamıyorum ha.
Oh.
Hala vuruyor hayvan. Yemek.
Al. Al.
Al dur, sana şunu atayım. Ben de giyeyim.
Tahta. Var benim her şeyim. Hop. Mushroom toplanmıyor.
Gel.
Şimdi map.
Gel gel gel.
Güzel map. Map.
M- map.
Good map. Map.
Mop güzel map. Çok iyi. Boş.
Ya ne diyordum ben? Ee, üç gündür ben Minecraft'a giremiyorum. Niye? Çünkü Minecraft açılmıyor. Değil mi?
Aynen.
Açılmıyor yani.
Bir kişi bulduk, çözdü.
Facebook sayfasından duyurmasam o açılmayacak yani. Abi Diamond Iron bir şey yok mu ya?
Aynen ha. Çok fena stick var bende.
Abi öteki C R S G'de Craft Realms'e full Diamond falan çıkıyor. Stick çıkmıyor. Burada Diamond çıkıyor.
Dört tane daha stick var.
Yani iki tane, iki tane var. Abi burada tuzakımsı bir şey var.
Dur sana kafalık atayım.
Bu ne lan? Abi giriyorum.
Dur sana kafalık atayım.
Abi kefilik evi evi. Hop karşılıklı oğlum ben de sana şunu.
Attım. La salak var ondan bende.
Yok. Woohoo.
Burada chest vardı.
Ha chest. Hmm, chest.
Şurada vardı sanki. Aha.
Chest.
Suyun altında ve uuu, a, altın şey <laughs> çıktı lan.
Ben de chest buldum.
Altın banta ve altın kafalık. Dur sana altın kafalık atayım.
Stick daha gereksiz falan. Ben de chest aldım da. Boş, gereksiz yani.
Al altın kafalık.
Hmm. Aa, ayaklık var mı?
Hı hı.
Tamam. Gidelim.
Yukarı çık.
Ya map şimdi sekiz kişiyle başladı ama yani map de map yani.
Şu an kaç kişi var?
Yani şu an hmm, altı.
beş kişi var. beş kişi var.
Ya üç. Ya map'in um, ya server'ı deathmatch yok.
Aynen.
Haritaları güzel. O mesaj. Hmm.
Çok fazla harita var.
Hmm.
Altın çıktı. Yemek çıktı. İyi item çıktı lan. Güzel baya.
Chest. Abi.
Baya.
Hayır, düştüm.
Abi şu çorbaları ayırmak gerekiyormuş. Ben ne salak bir çocuğum.
Evet oğlum, bilmiyor muydum? One chest.
Neredesin? Heh, gördüm.
O, ok çıktı oley.
Kaç tane?
beş.
Üç tanesini, iki tanesini bari ver.
Hayır.
Pislik yapma, pislik yapma. Paylaşımcılıksızlık.
Abi orta mı şurası? Bana orta gibi geldi. Güneş.
Aha taş kılıç buldum.
Hmm, bir chest daha. O stick ve yemek. O craft, crafting diyorum.
Oo tamam, ben de yay buldum. Ve altın. Bir dakika, zincir altından daha mı?
Güneş nerede? Güneş yavaş yavaş batıyor.
Yok, ben zincir giyeceğim.
Kaçıncı dakikadayız? Bir baksana.
Zincir daha güzel.
Dur bir, senin ayaklığın var mı?
Gereksizleri boşalttım. Yok.
Al sana ayaklık al. Al fakir.
Hmm.
Her şeyini ben verdim fakir seni.
Tamam abi, o kadar ezdim ya.
Ortaya gidelim mi?
Abi daha öğlen yani. beşinci dakikadayız. altıda mı? Çok erken daha.
Bakayım.
Yalnız bu oyun uzun süreceğe benziyor yani. Gerçekten.
Aynen. Altı buçuktayız daha.
Bu bir yirmi dakika sürer.
Gel gel gel.
Oha, Iron Ingot.
Bir tane mi?
Bir tane.
Bir tanecik mi?
yüz tane mi?
Gel.
Adam mı la o? Metro on iki diye bir adam. Oo.
Bu arada Furkan'ın adı <laughs> V R S üçtü ama burada kullanılıyor.
Ya çalmışlar ismimi ya. Şikayet edeceğim onları. Ya ama gerçekten yani V L S üç benim ebedi ismimdi. Aslında V L S iki ile falan girecektim ama yani skin olmadığı için ben de dedim hadi Metca on iki, ben de Furkan on iki olayım. Şey.
Gel gel ortaya gidelim.
Server'da da yani Türk yok. Ben geçen tek oynuyordum. iki üç tane gördüm.
Ya abi hiç.
Böyle Türk olmayınca da ihanet çok az oluyor ya.
<laughs> Vallahi Türkler takım takım takım. İki saniye.
Ben geliyor mu? Böyle kılıcını... Oha adam.
Neredesin lan?
Adam.
Hani?
Gel. Altta adam.
Gördüm gördüm. Dağılın lan.
Bu. Oha tek attım.
Ulan.
Beleş.
Beleşkil ki.
Abi çok A F K'ydı herhalde. Olsun. Adam eksik. Aa yer çıktı gerek.
Abi şuradan ortaya gidiyorduk, gel sen.
Abi daha öğlen yani. Chest. Oo altın bot. Bir tane daha iron bulsak iron kılıcı çıkacak. Ha iron kılıcı kullanmam ya. En çok, ama keskinlik birli taş.
Yok ya.
Bakarız.
Bence Iron kılıç daha iyi. Her türlü.
Seni kaybettim bu arada. Söyle.
Ben o çıkıyorduk ya bir yere.
Hı, dört. Dört. Dört kişi kaldı ama bu oyun gerçekten çok uzun sürecek yani.
Galiba.
Şimşek de çıkmıyor la.
Aynen.
Şimşekten falan bakardık filan. Ama ben köprüden çıkıyorum, arkandayım ha.
Aynen abi.
Şöyle. Ha, çok tavuk. Ama yani map güzel, ben sevdim map'i.
Aha chest var. Ve burada crafting var. İki Ender Pearl çıktı lan. Ender Pearl'ü çok seviyorum. Bir aralar Craft Realms'te çıkıyordu.
Bir aralar.
Gel şuradan aşağı atla. Bir, iki, üç atla.
Abi güneş batıyor yalnız yavaş yavaş.
Burada ok da kullanılmaz arkadaş. Çok fena lag var.
Yok yok lag yok. Az var. Abi server çok yoğun yani. Ya.
Ah. Allah kahretsin. Boost.
Abi kılıçtan boost yaptın sen. Stick çıktı.
Ya. Da bende dört tane stick var.
Oo, bende altı tane var. Ne yapacağız? Kaç?
Adam bulacağız.
Abi bence biz ortadan uzaklaştık. <gasps> Oha.
Şeye doğru gidiyorsak.
Abi dur gitme, orası uçurum sonsuzluğa gidiyor. Gitme abi, öleceğiz.
<laughs> Orada bana vursaydın var ya.
Ben çok küfrederdin ama.
Evet.
Ben direkt <laughs> hoparlörü sustururdum.
Gel gel gel. Bir ortaya bulsak.
Abi ay çıkıyor yalnız, ortaya gidelim artık. Nerede bu orta?
Şurası mı lan? Dünya gibi ama o ne?
Hmm, bilmiyorum.
Dur bir şey kazılıyor mu? Allah kahretsin. Gel şuralara. Burası neresi lan böyle?
Abi bence biz de onu.
Gel. Gel gel gel.
Ama şimdi çok güçsüz ezik kaldık bu el ya. Sword of Walrus'muş bu da kılıcın adı, en kılıcın adı.
Aynen. Sword of Herobrine gördük en son biz.
Herobrine daha iyiydi ya. Savunma falan var. Bence
La orta nerede oğlum?
orta yok.
Ben ortayı bulursam Ender Pearl atarım.
Niye?
Bir tanesini sana veririm. Hızlı gitmek için.
Hatta şimdi ver bir tanesini. Böyle full diamond setli adam falan.
Al.
<laughs>
Bura mı lan orta? Yok.
Ama o ne? Ben bayağı uzaklaştık ortadan.
Bu ne lan?
Bence videoyu durdur.
Yok yok.
Kaç?
Evet arkadaşlar videoyu durduralım burada.
Ya ortayı adam.
Önemli bir şey görürsek hadi bay bay.
Aynen önemli.
Arkadaşlar chestler yenilendi ama orta yok.
Orta yok. Abi üç kişi kaldı. Adam gidecek alacak, full diamond set olacak, gelecek ya.
Kesin ortada bunlar sevişiyor. Gel gel.
Abi gel, bu, bu buraya yakın hissettim, kokusunu aldım. Koş.
Nerede? Galiba biz zaten buradan geldik de neyse.
Aynen.
Hiç oynamadığımız harita arkadaşlar, kusura bakmayın ya.
Oğlum server'a yeni girdik.
Aynen.
Chest. Altın çıktı.
Gel gel gel. Orta.
Abi çok acıktım ya. Abi ben bu, bu map'e bir daha ge- denk gelirse falan ya ortadan fazla uzaklaşmayalım. Bak ortada kalalım.
Şurası. Şurası ne lan?
Aa, ortaya yakınlaştık bence.
Hep yakınlaşıyoruz zaten. Bulamadık bir.
Ve Iron Ingot falan.
Ortaya yakınız yakınız ama bulamıyoruz.
Hı, orta neredesin?
Neyse arkadaşlar, ortaya bulunca geri gelelim. Sadece chestler yenilendi. Arkadaşlar ortayı bulduk.
Kaç saattir arıyoruz ya.
Aynen.
Adam inşallah almamıştır. En önemli geri.
Ve benim burada galiba kasıyor ortada.
Hmm, almış mı adam?
Yukarı nasıl çıkacağız lan?
Yani sen biraz önce Ender Pearl attın ama ben atmadım. Abi ne oluyor?
Geri attı. Öküz gibi geri attı.
Abi gel, ben ortaya çıkış bulacağım.
Ben de buldum bile ortaya çıkışı. Oo, galiba almamış ya da gereksiz. <coughs>
Almamış oğlum, Iron Kask, Pumpkin Pie falan çıktı. Oha, Iron Ingot ve Iron Kılıç. Sana Iron Kılıç yapacağız.
İki tane mi Iron Ingot'ım var?
Evet, bir de Iron Kılıcım var.
Oha.
Al Iron Kılıcı vereyim sana.
Tamam sen de yap.
O Iron Kask da çıktı. Kask diyor.
Kaks nedir? O iyi var, alınmamış orada.
Be.
Yemekleri de al lan.
Iron aldım oğlum. Her şey al hatta, gerekli gereksiz. Adam ek, eksiği vardır. Yarım kalp reload. Aa, Iron Ingot çıktı bir tane daha. Alayım ondan. Şimdi asıl gelelim. Zor.
Adam
Bir de iki kişi kalmış. Var ya, üç kişi var.
üç kişi kalmış.
Şimdi adam nerede?
Aynen.
Bence videoyu tekrar durdur. Çünkü bayağı arayacağız eminim ya.
Aynen. Aynen.
Başlat şurada.
Arkadaşlar adamı bulduk.
Türk, Türk ama Türk.
Hani?
Türk oğlum, Türk. Vurma.
E dal.
Vurma. O vurdu ama o vurdu.
Dal dal dal.
O vurdu.
Türk mürk oğlum, son ikiye kalmışız.
Ama gerçekten vurmazdım yani. Ben vurmayacaktım.
Aynen.
Oley.
Yani bizimle takım olmak isteyen ve Türk olan varsa oluruz.
Golden Apple. Yani Türk'te ben vurmayacaktım. Gerçekten adam kendisi.
Kaç diamond vardı?
Diamond mı?
Sana diamond geldi oğlum.
Diamond mı? Hayır.
Bak bir bak envanterine.
Şöyle.
Yere mi düştü lan?
Kurabiyem var. Kurabiyem var benim. Gel, zaten video uzun. Arkadaşlar bu arada video durdurduk ama aramadık. Durdurduk. Adam geldi.
Aynen. Adam geldi. Başladı.
Oh! Ne yapıyorsun lan?
Geliyor.
Hayır.
Git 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 git.
Ve kazandım.
Hmm.
Arkadaşlar bir video daha beraberdik.
Uzun bir videoda.
Aynen. Yo, uzun değil. Aslında uzayacaktı da durdurduk.
Ya.
Yani sıkıcı yerlerini durdurduk. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Ya yani. Bakalım.
Hoşçakalınız.